Arkadaşlar hepinize selam. Ben Tope. Bugün sizlere ksante öğretici çekeceğim yeniden. Ee, ilk önce bir kısa bilgi geçeyim. Bayağı da çekmiyordum. Ondan dolayı falan sanmıştım. Ondan dolayı e, okuluma falan önem vermek için bıraktım. Tekrardan başlayacağım. Haftada bir falan atmaya başladım ama ben genel olarak Instagram ve TikTok'ta daha aktifim. Oralarda edit, editler falan yapıp paylaşıyorum. Bu arada Discord sunucumuza gelmek isterseniz yorumlara ve açıklamaya da koyarım. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar anlatmaya başlayayım. İlk öncelikle Ksante'nin ultisinden başlayayım. Ksante'nin ultisi Ksante rakibini geriye savuruyor, fiziksel hasar veriyor ve Ksante hodri meydan formuna geçiyor. Eğer Ksante bu yeteneği duvarın dibinden atarsa rakiple birlikte duvarın öteki tarafına gidiyor. Ksante hodri meydan halindeyken saldırı hızı, ilave zırhtan ve mutlak sömürü kazanıyor ve yetenekleri form değiştiriyor. Fakat Ksante yüzde otuz beş azami can, yüzde seksen beş ilave zırh ve yüzde seksen beş bir direnci kaybediyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu, buradaki olay şöyle. Ksante normalde ilave zırh ve direnci kaybetmesi gerekirken tavan kaybediyor. Çünkü eğer ki ilave kaybederse yeteneklerinin hasarı azalıyor. Bundan dolayı da Riot tavan olarak kaybetmeyi kodlamış. Eğer ki ulti basarsanız bir anda saçma sapan hasarlar yiyebiliyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ulti artık ölüm kalım yeteneği gibi bir şey. Bir de Yasuo ve zırh delmesi, Darius gibi matchup'lara karşı dikkatli olun çünkü o karakterlerin Ksante ultisiyle biraz değişik bir interaksiyonları var. Bir yandan tek yiyebiliyorsunuz. Zırh delmeleri fazla olduğu için. Ondan dolayı ultiyi basmadan önce böyle karakterlere karşı iki defa düşünün. Pasife devam edeyim. Zaten kısa kısa anlatıp geçeceğim. Çok yani komplike bir yeteneği yok. Çok basit bir yetenek zaten pasif. Ksante'nin hasar vuran yetenekleri rakiplerini işaretliyor. Bir sonraki saldırısında rakiplerini fazla hasar veriyor. Gördüğünüz gibi düz vuruşumuz yetmiş yedi vururken gördüğünüz gibi bu yetenek combo tamamlamanız için mükemmel bir yetenek. Sürekli yetenekleriniz arasına bu vuruşu sokun. W düz vuruş, Q düz vuruş, ulti düz vuruş, hani ne yapıyorsanız yapın ama bu pasifinizi vurun çünkü pasifiniz çok güçlü bir yetenek. Ulti halindeyken de Ksante'nin saldırıları, yetenekleri ve pasifi Ksante'nin zırh ve emanı bol olarak daha fazla hasar veriyor. Şöyle göstereyim. Her çok bitsin be. Gördüğünüz gibi iki yüz, normal iki yüz doksan sekiz vuruyor gösteriyor. iki yüz on sekiz oldu Junction'dan dolayı. Gördüğünüz gibi yeteneklerim daha fazla hasar vuruyor. Yani burada şöyle W yeteneğim yüzde on iki değil de yüzde on beş vuruyor yine de yüzde on altı.
Yeteneğine geleyim. Yeteneği yani Yasuo Q'su gibi bir şey. Çok hızlı. Böyle vuruyorsunuz. Bir stack kazanıyor Ksante. Rakibini slowluyor ve hasar veriyor. Bu fiziksel hasar Ksante'nin zırhı M R'ına göre artıyor. Eğer Ksante bir yeteneği bir daha vurursa Yasuo gibi alan açılıyor. Düz bir çizgi halinde hortum atıyor ve rakiplerini havaya savurup geri sersemletiyor. Hodri meydan halinde ise yeteneği bekleme süresi yüzde otuz üç azalıyor. Ksante'nin Q'sunun azalabileceği maksimum saniye bir nokta otuz üç diyebiliyorum. Ayrıca yeteneğin e, kullanım ve bekleme süresi Ksante'nin zırhı M R'ına göre azalıyor. Bu aza bu yani yüz yirmi bayağı düşük bir oran. Çok daha hızlı Q'nuzu stackleyebiliyorsunuz yani. W'dan bahsedeyim. Ksante'nin en komplike yeteneklerinden kendisi zaten. Ksante silahlarını kaldırır. Minimum sıfır nokta ile bir saniye arası kaldırabiliyor Ksante. Bu yoğunlaşma süresi olarak geçiyor. Ksante durdurulamaz oluyor ve aldığı hasarı azaltıyor. Ardından Ksante ileriye doğru hücum edip öndeki rakiplere Ksante'nin zırhı M R'ına bağlı olarak azami can hasar verip rakiplerini sersemletiyor. Bu sersemletme Ksante'nin yoğunlaşma süresine bağlı olarak azalıyor. Şöyle göstereyim. Eğer uzun basarsam daha uzun süre C C yiyor. Eğer kısa basarsam kısa süre C C yiyor. Yani buradaki C C olayı rakibinizin trade açısından falan değişir. Ne kadar basacağınız. Ult halinde ise bekleme süresi sıfırlanıyor. Yani Ksante ile ulti atmadan önce her türlü W basmanız lazım. Combo tamamlamanız için. Her zaman W basacaksınız. Şöyle göstereyim yani. Şu an W yeteneğimi bastım. W yeteneği bekleme süresinde W bastım. Tekrardan W yeteneği. Her zaman W basacaksınız ultide. Çünkü çok fazla daha hasar, çok daha fazla daha aynı pozisyon alıyorsun. Rakip C C yiyor, daha fazla hasar. Onun dolayı basmanız gerekiyor. Bu arada basmadan önce manaya dikkat edin. Eğer ulti basmalık mananız yoksa, eğer W basarsanız ultilik mananız kalmıyorsa direkt ulti basabilirsiniz. Ayrıca az önce gördüğünüz gibi Ksante'nin güç toplama süresine bağlı olarak gerçek hasar veriyor. Yani o azami can hasarının bir yüzdeliğini vuruyor. Eğer basacak yaparsanız yüzde on, full charge atarsanız yüzde seksen hasar veriyor. Hasar azaltması yüzde yetmiş beş oluyor ve atılması artıyor. Geriye savurmuyor, sersemletmiyor. Bu yetenek trade'ler için hani biçilmiş kaftan gibi bir şey. Rakibini sersemletmek, pozisyon almak, hani uzaklaştırmak, her şey yapılabilir bu yetenekle. E yeteneğine geleyim. Ksante'nin basic yeteneği zaten Ksante atılıyor, kalkan kazanıyor. Ksante takım arkadaşlarına da atılabiliyor. Ult halindeyken de bekleme süresi azalıyor ve atılma hızı artıyor. Eskisi gibi artık atılma şeyi artmıyor yani atılma oranı. Yani bu yeteneğin en önemli olayı şu. Hatta W ile birlikte Ksante W ve E yeteneğiyle atılırken diğer yeteneklerini kullanabiliyorlar. Bu da Ksante'yi çok daha fazla combo olasılığı, çok daha fazla farklı kombolar ve bug'lar da doğuyor. Bunu birazdan göstereceğim. Ayrıca yeteneğinin en önemli olayı şudur. Lane'de ve takım arkadaşlarınıza kalkan verebilmeniz ve minyonlara atılabilmeniz. Ksante yeteneğiyle minyonlara atılabiliyor. Minyonlara atıldığından dolayı da rakiplerle çok daha trade şansı bulabiliyor. Bundan dolayı E yeteneğini lane'de çok önemli. Yani çok dikkatli kullanmanızı öneririm E yeteneğini. Şimdi arkadaşlar anlatacağım şeye tekrar devam edeyim. W ile atılırken yetenek veya E ile atılırken basabiliyordunuz. Şöyle gördüğünüz gibi W atılırken Q basabiliyorum. Bu daha fazla hasar çıkarmanız olasılığında. Eğer ki az çok oynuyorsanız iki buçuk saniye içerisinde düz vuruş değil, genel olarak çok daha fazla yetenek tutmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı da hani böyle e, yetenekle atılırken başka yetenekle basabilmenin çok daha fazla hasar çıkarıyor. W ile atılırken Q, E ile atılırken Q. Bu çok daha şey, bunun hani benim yaptığım şu an biraz zor. El ısınıklığı gerektiriyor. Ama hani böyle. Eğer ki rakip sizi arkanızdan kovalıyorsa böyle yapabiliyorsunuz. E yeteneğiyle atırken ulti basabiliyorsunuz. W ile atırken ulti basabiliyorsunuz. Ama birazdan göstereceğim W ile ultiyi, o aç çok kombosu kısmına giriyor. Şimdi size lane tricklerinden bahsedeyim. Ksante'nin en güçlü olduğu yer. Bu taraflarla bu taraflar. Çünkü Ksante duvarla interaksiyona girebildiğinden jungle'ınız gelmeden jungle'ınızın ayağına adam götürebiliyorsunuz. Yani çok daha kolay kill şans çıkarıyor. Eğer ki e, genel olarak rakibiniz baskın oynuyor zaten Ksante'ye karşı. Eğer ki baskın oynuyorsa şu mantıklı düşünün. Bu bir minyon. Rakip minyona son vuruş atmaya geldi. Siz de rakip minyonlardan Q üç hazırladınız. Rakip tam vurmaya geldiğinde böyle kule altına atabiliyorsunuz. Komboyu daha az yapabilirsiniz. Ben orada Q'yu biraz geç attım. Ama hani komboyu daha az yaparsanız rakibin interaksiyon verme olasılığı da kalmıyor. Eğer ki rakip bu taraflarda Q üçünüzü hazırladınız. Deniz doğru yürüyor. Böyle kule altına atabiliyorsunuz. Hani çok daha farklı pozisyonlar var. Her yerden atabilirsiniz. Her yerden alabilirsiniz. Orası sizin durumu değerlendirmenize kalmış. Ayrıca ekstra bir şey daha göstereyim. Bu yapması zor bir hareket. Hani yapılırsa direkt solo kill şansını falan doğurabiliyor. Hem burada yapabiliyorsunuz hem tarafta yapabiliyorsunuz. Ayarlaması biraz zor. Ama eğer yapılırsa dediğim gibi direkt solo kill gelebiliyor. Böyle rakibinizi balkona götürebiliyorsunuz. Ya da balkondan da alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar en önemli şeye geçelim. Archchoke kombosu. Ee, Durdut falan da çekti son zamanlarda. Şu an oyunun maksimum hasar atabilen yani en güçlü kombolarından bir tanesi bu. Rakibini C C'den çıkarmadan hatta çok hızlı bir şekilde yapıyorsun komboyu. Size şöyle göstereyim. Ksante ulti W yeteneğiyle atılırken ulti basıyor. Ve ardından Ksante geri çıktığında, yani Ksante görünür hale geldiğinde bir animasyon oluyor. Ulti animasyonu. U alt ulti animasyonu sırasında Q basabiliyorsunuz. Olarak da animasyon görünür olarak da. Bu combo e, Maksimum iki buçuk saniye içerisinde maksimum combo atmanıza yardımcı oluyor. Ve Artçı Şok'la birlikte çok daha güçlü oluyor. Artçı Şok oynamıyorsanız bile yapabilirsiniz komboyu. Çünkü çok hızlı bir combo. Ve Artçı Şok sizin yeteneklerinizi çok güçlendirdiğinden dolayı yani çok deli manyak hasar atabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu yani çok kısa süre içerisinde bu komboyu vurdum ve yani bayağı hasar attım. Bu kombonun çok fazla farklı varyasyonları var. Oradaki pozisyonunuza göre değişebilir. Belki Q'nuz yoktur, belki E'niz yoktur. Yani orada sizin durumu değerlendirmeniz gerekiyor. Ama hani genel özetlemek gerekirse Artçı Şok varken atabileceğiniz maksimum combo yapmanız gerekiyor. Şu an atacağım combo eski Ksante kombosu. Gördüğünüz gibi bu kombonun olayı da hani az önce attığım combo sadece W yeteneğine dayanan bir combo. Full W charge'larsanız eğer rakibinizin kaçma olasılığı daha da artıyor. Eğer ki bir dash yeteneği varsa, sıçrası varsa falan. Burada daha e, sağlam oynuyorsunuz. Hani düz vuruşlarla oynadığınız için tutturması daha kolay bir combo. İyileşmesi de biraz daha fazla. Ama hani o dediğim gibi o anki pozisyona göre değişiyor. Nereden bahsedeyim? Artçok ya da Hortlak sizin şeyinize bağlı. Oyun stilinize bağlı. Ksante'yi yani Ksante'nin bütün oyun stilini değiştiren ürünlerdir. Ya Artçok ya da Hortlak. Hortlak daha chill bir oyun oynamanıza yardımcı olur. Artçok ise daha agresif bir oyun oynamanıza yardımcı olur. Yani Artçok deyince Ksante bildiğim bir A D carry, bir suikastçıya dönüşüyor. Hortlak da o kadar fazla olmuyor ama hani durumu iyi değerlendirirseniz hani Hortlak'la bile bir playler çıkarabilirsiniz. Buradan kalkan darbesi giriyorsunuz çünkü kalkan darbesi Ksante'yle çok iyi birleşiyor. Ksante'nin yeteneğinin bekleme süresi bayağı az olduğundan dolayı bir de verdiği kalkan da çok fazla. Sürekli basıp çok fazla hasar çıkarabiliyorsunuz rakibe. Eğer ki karşınıza Malphite gibi hani lane'de hiçbir şey yapamadığınız ya da Shen, Quinn gibi lane'den ayrılan şampiyonlar varsa Tarık girmenizi öneririm. Çünkü zaten rakipten bir şey kazanamıyorsunuz. Kule tavrından kazanın. İkinci şans. İkinci şans rakipler genelde Ksante'nin early'de güçlü olduğundan dolayı, Ksante'ne pek bir karşılık veremediğinden dolayı genelde dayak yiyen kısım oluyor Ksante ve bundan dolayı ikinci şans çok daha verimli oluyor Ksante için. Lane'de daha hayatta kalabiliyorsunuz. Bir de bu Doran kalkanıyla çok daha iyi hale geliyor. Buradan aşırı büyüme. Aşırı büyüme E yeteneğiyle birlikte çok güzel skill oluyor. Eğer ki bir de hortlak oynuyorsanız hortlakla da bayağı iyi çalışıyor. Ee, bunun yerine yenilen e, yok yenilen değil de gözü kara. Gözü kara eğer karşıda çok fazla C C varsa C C'den çıkamıyorsanız alabilirsiniz. Diğerinde girmenizi canlandır olması lazım. Yani iyileştir. Onunla girmeniz pek önemli. Yani yüzde beş veriyor. yüzde beş bayağı az bir ejderden bile kazanılabiliyor yani.
İkinciden Peksimet ve şey, bunu girmeyin bu arada. Çünkü nerflendi Peksimet. Peksimet nerflendiği için hani eskiden Ksante'nin lane'de hayatta kalması gerekiyordu. Peksimet giriliyordu. Peksimet artık bir işe yaramıyor. Çünkü verdiği can çok az. Ondan dolayı Peksimet girmeyin. Peksimet yerine şimdi ekrana koyacağım ürünler. Ani darbeli mükemmel avcı girin. Lane'de rakibinizi tam dürtmek amaçlı mükemmel çalışıyor. Ayrıca mükemmel avcı da her fight'tan fight'a ultinizin gelmenizi, gelmesine yardımcı oluyor. Ondan dolayı hani bunları girmeyin, o ürünleri girseniz de olur. Ha, farklı bir şeyler de deneyebilirsiniz, size kalmış. Burada ürün niteliklerine saldırı hızı, can can giriyorsunuz. Eğer ki hortlak oynuyorsanız bir müstesna var. Sondaki seviyeye bağlı can yerine altmış beşlik can alırsanız daha worth oluyor. Çünkü hortlağa erkenden skill oluyor ve lane'de daha çok e, rahatlıyorsunuz. Yani öyle desem daha iyi. Evet arkadaşlar, anlatacağım bu kadardı. E, ileride bir K'Sante'nin item videosu çekeceğim. Hangi itemleri almanız gerektiğini, gerekmediğini. Ardından böyle O B S'ten yüksek elo videolarımı editleyip size atacağım böyle kısa kısa. Neler yaptığımı, neler ettiğimi. Ha, arkada konuşabilirim ama şöyle oluyor. Ben video ç-, oyun oynarken konuşunca şeyim, dikkatim dağıldığından dolayı pek yapamıyorum. Oynayamıyorum yani. Arkadan seslendirebilirim ama oyun esnasında şey yapamam zaten. Şey, O B S'ten arkadan kayıt alacağım sadece. Hani haftada bir falan video atacağım. Dediğim gibi Instagram ve TikTok'ta daha aktifim. Discord sunucusunda linkini yorumlara ve açıklamaya bırakacağım. Videoya like ve yorum hani sizin isteğine kalmış. Ben e, zevk için yapıyorum zaten bu işi. Sizi zorlamıyorum. Ayrıca diğer bir şey var. Ksante YouTuber'ı bobmarleyemin. Onu da izlemeyi unutmayın. O da bayağı Tekiro'da videolar çekip paylaşıyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.